Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Android cihazlarınızda root nasıl atılır ve root nedir? Bununla ilgili sizlere detaylı bir şekilde açıklama yapacağım. Hadi gelin beni izleyin arkadaşlar. Öncelikle root nedir, root ne işe yarar bunları sizlere anlatayım. Sonrasında da Android cihazlarınıza nasıl root atacağınızı detaylı bir şekilde açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim, fazla bilimsel olarak giriş yapmayacağım. Yani root'un ne olduğunu araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz ama ben size ufaktan üstü kapalı bir şekilde, hızlı bir şekilde anlatacağım. Arkadaşlar root şudur, İngilizce Türkçe'ye çevirdiğinde kök anlamına gelir. Yani cihazın köküne kadar işlemektir arkadaşlar. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Yapılan cihazlar, şöyle göstereyim size, farklı cihazlar da olabilir. Yapılan cihazlar Android cihazları arkadaşlar. Bu Android cihazlar totalde hepsi aynıdır. Yani Samsung olsun, Xiaomi olsun, işte Huawei olsun, farklı farklı telefon markalarının Android versiyonlarının hepsi aynıdır. Yani içine aynı işletim sistemi konulmuştur. Sadece arayüzleri, ana menüleri ve e, içindeki sistemler farklıdır arkadaşlar. Ama hepsinin ortak noktası Android işletim sistemi olması. Cihazınızı yaparken ilk önce arkadaşlar Android işletim sistemi yüklenir. Android işletim sistemi de standart boş bir şeydir arkadaşlar. Yani birkaç menü olan, birkaç ayarlar olan bir şeydir arkadaşlar. Sonrasında ilerleyen zamanda güncelleme gelir ve işte telefonunuzun tipleri, içeriği falan farklılaşır arkadaşlar. Bu root olayı da arkadaşlar Android cihazlar içerisinde gelen bir olaydır. Root'tur. Sonrasında root'u kaldırırlar, silerler içerisinde. Çünkü cihazları istediğiniz gibi kullanmanıza izin vermezler arkadaşlar. Aslında root Android cihazlarınızın içinde bulunuyor. Sadece kilitli veya kapalı veya silmişler arkadaşlar. Ama Android cihazınızda, yani telefonu kurarken içine kurduğu Android işletim sistemi arkadaşlar root'lu bir şekilde gelir. Yani root köktür arkadaşlar. Üzerini kapatmaları için ve root'u kapatmaları için de kendi işletim sistemini koyar, kendi telefonunun işte ana menüsünü falan hallederler. Biz de root atarak eski haline geri çeviriyoruz. Yani eski haline değil, eski ilk Android sistemine geri çeviriyoruz ki istediğimizi kolaylıkla yapabilelim. Kısa ve özetle arkadaşlar root köktür. Yani sizin telefonunuz zamanda rootluyken root'u kaldırıyorlar. Siz de tekrardan root'u eklediğiniz anda telefonda istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Telefonun ıncını mıncını değiştirebiliyorsunuz. Kendi sisteminizi bile kurabiliyorsunuz arkadaşlar. Root mantığı buydu. Şimdi root'un zararları ne onu söyleyeyim arkadaşlar. Telefonunuza, cihazınıza root attığınız takdirde garanti dışı kapsamında kalıyor. Artık güncelleme almıyorsunuz. Telefonunuza zarar geldiğinde garanti dışı kalıyor root'lu olduğu için. E, çünkü root eski sistemi yönlendirdiği için sen o yapımcının sistemini kabul etmiyorsun. Etmediğin için de garanti dışı kalmış oluyor arkadaşlar. Root'u cihazınıza attığınızda artık cihaz size ait olmuş oluyor. Garanti dışı kalmış oluyor ve cihazın sahipleri sizi artık takip edemiyor arkadaşlar. Ne bileyim G P S'leri kullanamıyorsunuz, farklı bir şeyleri kullanamıyorsunuz ve telefon artık ee, bir Araç araç yerinden çıkıyor, farklı şeyler oluyor. Tabii alo alo diye kullanabiliyorsunuz ama işte sizleri G P S'ten takip edemiyorlar. İşte telefonu güncelleme gelemiyor. Böyle bir telefon artık onlar için yok olmuş oluyor. Sizin için var olmuş oluyor ama bazı bölümleri kullanamadığınız için de sizin için sıkıntı oluyor arkadaşlar. Root'un tek kötü yanları bu. Başka hiçbir yanı yok. İyi yanları da ne arkadaşlar? Oyunlarda ve programlarda, uygulamalarda hile yapabilmeniz veya dilediğiniz, istediğiniz zor işte ne bileyim telefonunuzu açtığınızda hiçbir şekilde kaldıramadığınız uygulamaları zorla hızlı bir şekilde kaldırabiliyorsunuz kendi yetkiniz altında. İyi yanları da var vesaire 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 arkadaşlar. Şimdi root nedir bunu anlattım sizlere arkadaşlar. Yani ne işe yaradığını da anlattım. Ne işe yarar onu da hızlı bir şekilde söyleyeyim. Cihazınızı komple kendiniz kullanmanıza yarar. Yani cihaz sistemi artık size ait olmuş olur. Nedir'i de anlattım. Ne işe yarar da anlattım. Zararını da anlattım. Yararı da size göre anlattım arkadaşlar. Şimdi gelelim cihazımıza nasıl root atacağız. Şimdi öncelerde eski cihazlarda, ilk çıkan Android cihazlarında root atmak çok çok kolaydı. Birkaç uygulamalar indirebiliyordunuz ve indirdiğinizde de kurup root atabiliyordunuz. Bununla ilgili sizlere bir sürü videolar çekmiştim. iki yüz binlik kanalımız kapandığı için maalesef ki yeniden çekiyorum arkadaşlar. Peki yeni cihazlarda nasıl oluyor? Şöyle söyleyeyim. Ben Xiaomi kullanıyorum ve Xiaomi cihazlarda arkadaşlar root atmanız için telefonunuzun kilidini açmanız gerekiyor. Unlock diye bir şey var arkadaşlar. Kilidinizi açmanız gerekiyor. Kilidini açmanız için de cihaz sahipliğinden izin almanız gerekiyor. Bununla ilgili e, kendi stilinde uygulamalar var. Onu indiriyorsunuz. Telefonunuza bağlıyorsunuz ve cihazınızın kilidini açmanızı istiyorsunuz. Onlar da yedi veya on dört gün içerisinde sizin cihazınızın kilidini açıyorlar arkadaşlar. Cihazınızın kilidini açtıktan sonra da cihazınıza root atabiliyorsunuz. Kilidini açmadığınız takdirde root atmaya çalışırsanız telefonunuz brick olur. Yani telefonunuz komple gider. Bir daha da hiçbir şey yapamazsınız. Götürürsünüz bir telefoncuya, yazılım yüklettirirsiniz. Telefonunuz bok gibi arkadaşlar çalışır. Yani çalışmaz da kafayı yer. Telefon çakma telefon gibi olur arkadaşlar. Onun için de bazı cihazlarda artık yeni özel cihazlarda, yeni cihazlarda, telefonlarda kilit, yani bootloader kilidi var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Bootloader diye geçiyor galiba. Öyle bir kilit var. O kilidi açmanız için de arkadaşlar maalesef ki izin almanız gerekiyor. Alamadığınız takdirde de almadan arkadaşlar root'u atmaya çalışırsanız cihazınız brick olur. Yani komple gider. Onu söyleyeyim. Ama yok ben eski bir cihaz alırım, kafam rahat olur, oyunlarda hile yapacağım zaten diyorsan evet yapabilirsin. Bu on numara düşünce arkadaşlar. Veya ne bileyim azarda mazarda hile yapacağım diyorsan güzel düşünce. Asus gibi arkadaşlar eski telefonu, Asus Zenfone üç, iki o tarz eski telefonlar. Şu an bir bakayım arkadaşlar. Asus Zenfone, ben zamanında beş kullanıyordum. Ee, görselini göstereyim. Evet, bu tarz eski telefon arkadaşlar, haberiniz olsun. Şöyle.
O tarz eski telefonlar alabilirsiniz. O tarz eski telefonlarda kilit açma isteği yok. Ve bu tarz uygulama sayesinde yükleyebiliyorsunuz. Şimdi sizlere üç adet uygulama göstereceğim. Ve bu üç adet uygulama sayesinde bunları gerçekleştirebilirsiniz. Kendi kilit açmak isteyen telefonlarda gerçekleştiremezsiniz. Bunu söyleyeyim. Yeni nesil telefonlarda gerçekleştirebilirsiniz ama bootloader kilidi istiyorsa yapamazsınız. Kendi cihazınızda Google'a yazın. Bootloader kilidini açmanı istiyor mu istemiyor mu onu kontrol edin. İstemiyorsa bu uygulamaları yapabilirsiniz. İstiyorsa sakın yapmayınız arkadaşlar. Şimdi üç tane uygulama önereceğim sizlere. Bir tanesi King Root. Bu King Root nasıl yarıyor? Bunu telefonunuza A P K olarak indiriyorsunuz. İndirdikten sonra da root atma işlemini başlıyorsunuz ve root atma işlemi doksan dokuz olduktan sonra cihazınız kapanıp açılıyor arkadaşlar ve root atmış oluyor. Bu eski Android cihazlarda hemen oluyor. Yeni Android cihazlarda biraz zorlanabilir. Hele ki dediğim gibi bootloader kilidi olursa yapmayınız. Tekrar altını çiziyorum. Onu nasıl öğreneceksiniz? Ben Xiaomi kullanıyorum. Xiaomi'nin hepsinde bootloader kilidi açma var. Bu da nasıl açılıyor? Bir uygulama indiriyorsunuz, telefonunuzu bağlıyorsunuz falan. Onlar uzun hikaye arkadaşlar. Onlar farklı root atılıyor. Yani böyle yapacaksanız yapmayınız. Ama eski bir Android cihazı almak istiyorsanız yapabilirsiniz. Evet, King Root'u önerdim sizlere. Aynı şekilde iRoot programı var. King Root çalışması. iRoot'u deneyebilirsiniz. Yeni Android cihazlarınızda da deneyebilir. Eski Android cihazlarınızda da deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ve Baidu Root var. Benim en çok sevdiğim Çince bir tane, Japon mu Çin mi artık bilmiyorum ama ilk yaptığım benim sene iki bin <laughs> sene iki bin on üç mü on dört mü ne yaptığım zamanlar benim bir tane telefonum vardı. Samsung Duo, küçük bir tane şöyle telefon. Bu telefon, yani bu Baidu Root'la yaptım arkadaşlar. Çok iyi, bayağı bir oyunlarda hile yaptım o zamanki şeyiyle arkadaşlar. Baidu Root'u öneririm. Bu diyor ki abi ben diyor sizleri dört nokta sıfır ve üzeri Android işletim sistemlerine root atabilirim diyor. Yalnız bootloader kilidi olmayan telefonlarda deneyiniz. Tekrar söylüyorum, yoksa telefonunuz brick olur. Evet, root atma işlemi de böyleydi. Nelerdir, ne işe yarar, bunları detaylı bir şekilde açıkladım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, kanalımızda arkadaşlar sizlere Game Guardian'la, Game Guardian nedir onu da anlatacağım. Game Guardian oyunlarda ve uygulamalarda, Azar gibi uygulamalarda, farklı para isteyen uygulamalarda Cheat Engine'e benzeyen hile programı, onu da nasıl kullanmayı sizlere göstereceğim. Beni takip edebilir, beğenebilir, abone olabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.